Yes. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü benim ilk canlı yayınım olacak. Çok heyecanlıyım. Şu an hiçbir kimse izlemiyor. PUBG Mobile oynayacağız Abdullah abimle. Bu arada bir anda canlı yayın açtığımı çok şaşırdım ha. Hiç açamıyordum, sonra derin de var bu arada. Ne diyorsun?
Okta.
Ha, kitap okuyormuş arkadaşlar. <laughs> Okuyabildiği kadar tabii.
Hadi gir hadi. Gir oğlum.
Gidiyor.
Hadi gir. Evet.
Dostum.
Akka.
Allah bana yine o hesabını versin. Hesabım çok güçlü versin. Ha, canlı yayın açtığıma çok şaşırdım.
Ama şu an onun şeyini bilmiyorum ki, ben şifresini falan bilmiyorum ki.
Tamam.
Akka.
Zaten Yağız da Google'dan Google
Bakalım bakalım da belli olur ileride diyor. Aa, ne oldu?
bilgisayarı çalıştırdı.
O klavye de güzel. Kafede böyle şeyler var biliyor
Abi böyle mi güzel?